Herkese merhaba. Doğaçlama bir video çekiyorum. Şu anda bir arkadaşımız için, profesyonel destek olduğum bir arkadaşımız için iki tane tır almaya gidiyorum. Kendisi Türkiye'de, videolarla tırlarını gösterdim. Tırlarını beğendi. Çok aradık. Birçok eyalette aradık ama Miami'de denk geldi. İki tane tır alacak. Bunlarla vize almayı planlıyoruz. Statü değişimi yapmayacak. Türkiye'den vize almayı planlıyor. Tırlar Freightliner marka ve pırıl pırıl tırlar, çok da şanslıydı arkadaşımız. Çok da uygun fiyata geldi. 450 bin milde 2 yıl garantili 10 lastiği de 0 Freightliner Cascadia 2021 model. İkisi de 62.500 dolar. Toplamda 125 bin dolar ödeme yapacak. Bütün vergileri dahil, garantisi dahil. Dediğim gibi birçok eyalette arama yaptık ama burada denk geldi. Bazen Tampa'da denk geliyor, bazen Chicago'da denk geliyor. Ama iyi araştırma yaparsanız Florida bölgesinde de çok uygun tırlar var. Gittiğimde de size çekimi yapacağım. Orada da tırları çekeceğim, tırları göstereceğim. Tırlar hakkında size bilgi vereceğim. Yorumlarda birçok tır talebi var. Daha çok tır videosu çekmemi istiyorlar. Biliyorsunuz ben Turo işi de yaptığım için hem Turo videoları çekiyorum hem de tır çekiyorum ama zannedersem son zamanlarda daha çok Turo videosu çektim. Piyasa nasıl diye soran arkadaşlar var. Piyasa fena değil. Christmas'a doğru giderken tır sektörü hareketli. Geçen aya göre rate'ler biraz daha yüksek. İyi bir şoförle, iyi bir firmada 7.000 dolarla 5.000 dolar arasında para kalıyor şu aralar ama bütün aylar için bunun geçerli olduğunu söyleyemem. Özellikle vurgulamak istiyorum. Devamlı 7.000 dolar ayda kazanacağınız bir piyasa yok. Ama 4.000 ile 7.000 dolar arasında yıl içerisinde dalgalanan bir aylık gelir var. Bundan aşınmayı düşmüyorum. Her zaman söylüyorum. Aşınma tırı sattığınız zaman ortaya çıkacak. Siz tırı satmadığınız sürece aşınma maliyetini hesaplayamayacaksınız. Doğru bir tır alırsanız bakım, onarım, tamirat giderleriniz çok düşük olur. Eğer yanlış bir tır alırsanız, sorunlu bir tır alırsanız masraflarına çok para harcarsınız ve çok sıkıntı yaşarsınız. O yüzden tırın seçimi çok önemli. Burada ben zaten profesyonel destek verirken Üç bacağı var bu işin. En önemli kalemlerden bir tanesi tır. Diğeri firma, diğeri de şoför. Bu konulara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Doğru tır almanız lazım, uygun fiyata almanız lazım. Doğru şoförü bulmanız lazım, doğru firmada olmanız lazım. Dediğim gibi her zaman bastıra bastıra söylüyorum, aşınmayı katmıyorum. Aşınma hariç 4000 dolarla 7000 dolar arasında bir gelir elde edebilirsiniz. Aydan aya değişir, piyasa koşullarına göre değişir. 2 ay sonra ne olacağını bilemeyiz. Hatta bir hafta sonra da ne olacağını bilemeyiz. Bir hafta çok iyi geçerken bir hafta kötü geçebiliyor. Ama ortalamada 9-10 bin dolar gross yapabiliyorsanız size 5 bin dolardan aşağı bırakmaz tırınız. Şu anda yoldayım. Çift kamera çekim yapıyorum. Bir taraftan size yolu da göstermek istiyorum. Miami'ye doğru gidiyorum. Miami'de bir yetkili bayiden alacağız tırları. Murat Bey tırlarını videoyla gördü. Vizesi var bu arada. Turist vizesi zaten var ama statü değiştirmek istemiyor. İki tır ile E2 vizesi almayı deneyeceğiz. Örneğimiz de var bu arada. E2 vizesini iki tırla alan tanıdığımız bir arkadaşımız var. Ben bugün gidip tırların kaporasını vereceğim. Daha sonra Murat Bey gelecek. Yaklaşık olarak bir 10-15 gün içerisinde burada olmuş olacak. Kendisi geldiğinde de geri kalan ödeme işlemlerini tamamlayıp title'ını Murat Bey'in firması adına yapıp akabinde şoförümüz hazır, firma hazır. Tır yola çıkaracağız. Allah işini gücünü rast getirsin diyeceğiz. Turo ile ilgili de çok soru geliyor bu aralar. Ya, ne kazandırıyor, aylık nette ne bırakıyor gibisinden sorular geliyor. Doğru bir şekilde yaparsanız bu işi 15 bin ila 20 bin dolar arasındaki bir araç çok rahat ayda 1000 dolar net para bırakır size. Ama şunu unutmayın, bu bir dükkan gibi. Turo'da siz bir dükkanınız olduğunu düşünün. Turo bir platform ve sizin bir dükkanınız var. Bir adınız var. Zamanla işiniz artacak. All Star Host statüsünü kazanınca daha da yüksek fiyatlardan verebileceksiniz. Aynı zamanda tekrar eden müşterileriniz olacak. Çünkü sizden memnun kalan bir müşteri bir daha arabaya ihtiyacı olduğunda tekrar sizden araç kiralıyor. Bu benim başıma çok sık geliyor. Aynı müşterilere tekrar tekrar araç kiraya veriyorum. Memnun kaldıkları için yine benden kiralamak istiyorlar. Hatta aracım müsait olmadığında bana ulaşıp Yakın tarihlerde müsait olacak, gelecek aracım varsa programı değiştirebilirim talebi de geliyor. Eğer işinizi güzel yaparsanız, aracı temiz verirseniz, bakımlı verirseniz, sorunsuz bir araç verirseniz zaman içerisinde hem grosunuz artıyor hem de net karınız artıyor. Bu işi doğru düzgün yapan bir insan dediğim gibi 15 bin ila 20 bin dolar arasında bir araçla ayda 1000 dolar net para kazanabilir. Yine söylüyorum, ilk günden değil. Zamanla yavaş yavaş All Star Host statüsünü kazandıkça, trip sayınız arttıkça bu kazançları elde edebilirsiniz. Turo'da da en önemli şey aracı alırken kazanmanız, çünkü piyasa fiyatlarında bile almak yanlış olabilir. Mümkün olabildiğince piyasanın biraz altında almanız size çok fayda sağlayacaktır. Piyasa çok hareketli Turo'da. Benim 8 aracımın 8'i de yolda. Gelen de aynı gün gidiyor. All Star Host statüsünde kazandığım için Turo algoritması bu şekilde çalışıyor. Bununla ilgili aklınıza takılan sorular varsa yine bana yazabilirsiniz. Çok arkadaşıma profesyonel destek verdim bu arada. Araçları yolda. Tırla ilgili de şunu söyleyebilirim. Statü değiştirmekle ilgili sıkıntı yaşamazsınız. Aslında genel olarak statü değiştirmekle ilgili iş modellerinde bir sıkıntı yok. Hemen hemen her iş modeliyle statünüzü değiştirebiliyorsunuz ama vize konusunda kafada soru işaretleri vardı. Ama bunu deneyip başaran bir arkadaşımız var. Şimdi biz de aynı yoldan ilerleyeceğiz. İki tır ile vize almaya çalışacağız. Murat Bey bu konuda hazırlıklı ama iki tırla vizesini alamazsa üçüncü tırı da ekleyerek yeniden başvuru yapacak. Vakti de var. Turist vizesi var. Gidecek, gelecek. Tırı kendisi uzaktan yönetecek. İlk zamanlar ben kendisine yardımcı olacağım ama çok kolay bir şekilde kendisi de tırını Türkiye'den yönetebilir. Şöyle söyleyeyim ben size, ben Amerika'da tırımı alalı neredeyse 2 yıl olacak. Ama toplamda 2 kere gördüm. Sürekli yolda ve yolda olması lazım. Zaten bana yakın bir yerlerde yatıyorsa işler iyi gitmiyor demektir. Siz de tırınızı Amerika'nın neresinde olursanız olun, hatta Türkiye'de de olsanız yönetebilirsiniz. Yaklaşık bir yarım saat sonra tırların kaporasını vereceğim yerde olacağım. Oradan size tırları da göstereceğim. Şimdi videoyu burada kesiyorum. Tırları alacağımız yere vardığım zaman orada yeni bir video çekip size bugün arka arkaya iki video yayınlayacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.